Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emme ba'd. Değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten üç yüz altmış beş gün adlı kitaptan devam ediyoruz. yüz otuzuncu günde kaldık. Güzel ahlak, iman ve karakter. Ayet-i Kerime meali. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inneke le'ale hulukin azim. Sen elbette üstün bir ahlaka sahipsin. Kalem suresi dördüncü ayet. Hadis-i şerif ve manası: An Ebi Hureyre'te kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ekmelül müminine imanen ahsenum hulukan. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlak bakımından en güzel olanıdır. Ebu Davud hadisi. Asr-ı Saadet'ten altı yüz on yılının Ramazan ayıydı. Sevgili Peygamberimiz bir süredir alışkanlık haline getirdiği üzere yine Hira mağarasına çekilip tefekkür ettiği bir gün vahiy meleği Cebrail ile karşılaşmıştı. Son peygambere ilk vahiy inmişti. Yaratan Rabbinin adıyla oku diyen ayetlerle Kur'an nazil olmaya başlamıştı. Bu muhteşem olayın verdiği heyecan ve telaşla yüreği titreyen Peygamberimiz hemen evine sevgili eşi Hazreti Hatice'nin yanına dönmüş ve başından geçenleri ona anlatmıştı. Kendimden korktum demişti. Yaşadıklarına inanması ve risalet görevinin başladığını anlaması ilk anda çok zordu. Onun bu şaşkın ve endişeli haline karşılık Hazreti Hatice oldukça sakindi. Çünkü eşinden emindi. Onun gibi yüksek ahlaki meziyete sahip bir insanın başına gelen bu olayın kötü bir manası olacağına asla ihtimal vermiyordu. on beş yıllık eşi, çocuklarının babası, Muhammedül Emin olarak bilinen, sevilen, güvenilen, kimseye zararı dokunmayan, iyilik ve merhamet timsali olan bir insandı. Bu nedenle Peygamberimizi şöyle teselli etti. Korkma, Allah'a yemin ederim ki Allah hiçbir vakit seni utandırmaz. Çünkü sen akrabayı gözetirsin, muhtaç olanların bakımını üstlenirsin, aç ve açıkta olanı koruyup kollarsın, misafire ikram edersin ve zor durumda kalanlara yardım edersin. Hissemize düşenler. İslam, iman, ibadet ve güzel ahlakla kemal eren değerler manzumesidir. İnsanlığa güzel ahlakın ilkelerini öğreten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda zirve şahsiyettir. Güzel ahlak, insan olmanın bir gereği, insanlığın zirvesidir. İmanımız ve ibadetlerimiz ahlakımıza yansımalı, güzel hal ve hareketlerimiz, iyi niyet ve samimiyetimiz hayatımıza yön vermelidir. Mümin her daim ihsan bilinciyle, yani Allah'ı görürcesine yaşamalıdır. Güzel ahlaktan kendini mahrum eden, hayırdan, iyilikten, huzurdan da mahrum olur.